Sevgili Finans ve Borsa kanalı izleyicileri, yeni videomuza hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle birlikte başlıkta da gördüğünüz üzere trade, alsat nasıl yapılır, nelere dikkat etmemiz gerekiyor, bunları konuşacağız. Öncelikle şunu ifade ederek başlamam gerekiyor ki trade yapmak için gün içerisinde ya da hafta içerisinde alsat yapabilmek için illa birinin videolarını, yorumlarını, görüşlerini takip etmenize gerek yok. Biz Katıl Kademe 4'e özel böyle bir şey sunmamıza rağmen bunu söylüyorum. Benim videolarımı izleyerek trade yapmak ya da farklı bir grupta farklı bir kişinin analizleriyle trade yapmak zorunda değilsiniz. Aslında daha doğru ve güzel olanı da kendiniz baştan sona, özellikle de biraz zamanınız varsa bizim ücretsiz olarak paylaştığımız teknik analiz eğitim serisini ve profesyonel trade eğitim serisini izleyerek kendi stratejinizi oluşturup trade yapmanız oldukça faydalı olacaktır. Tabii ki zamanınız yoksa, yüklü bir para yönetmeye çalışıyorsanız ya da yavaş yavaş görerek öğrenmeye çalışıp ya da farklı görüşleri de dinlemek istiyorsanız Katıl Kademe 4'te bizim günlük olarak paylaştığımız trade şirketleri bulunuyor. Fakat ifade ettiğim gibi herhangi birine ihtiyacınız olmadan da bu 70 videoluk eğitim serisini not alarak bitirip akabinde kendinize uygun stratejiyi belirleyip backtestlerini yapıp Excel sonuçlarını da ortaya koyduktan sonra bunu istikrarlı şekilde, yani bu oluşturduğunuz stratejiyi istikrarlı şekilde uygularsanız kendiniz de zaten trade yapabiliyor hale geleceksiniz. Bunun da altını çizmem gerekiyor. Şimdi gelin birlikte trade yani alsat yaparken nelere dikkat etmemiz gerekiyor, nasıl yapılır, bunlara bir değinmeye çalışalım. İlk maddemizde mutlaka bilmemiz gereken nokta, ekranda da gördüğünüz gibi endeks korelasyonunu işlemlerimiz içerisine eklemektir. Yani endekse aykırı işlem yapmanın çok riskli olduğunu bilmemiz gerekiyor. Biliyorsunuz biz de bu sabah katılda aynı şekilde endeksin düşeceğini öngörmemize rağmen bir trade işlemine girdik ve işlem de bu nedenle zararda sonuçlandı. Burada bu zararı ve düşüşü tahmin ettiğimiz için zaten videoda belirterek trade şirketlerimiz içerisine Türk Hava Yolları gibi, Akbank gibi büyük, uzun vadede de başarı beklediğimiz şirketlere eklemiştik. Aslında burada gördüğümüz sonuç çok net ki endeks korelasyonuna aykırı işlem yaparsanız burada işlerin çok büyük zorlandığını bilmemiz gerekiyor. Bunları öngördüğünüzde de daha fazla zararda tutabileceğiniz şirketlerle hareket etmelisiniz. Yani çok bebek şirket, çok yan tahta şirketi, bilançosu iyi olmayan, makro büyümesi iyi olmayan şirketleri böyle endeksin düşeceğini öngördüğünüz, örneğin 350 baz puanlık bir faiz arttırımından sonraki günde trade işlemini alırsanız, iyi bir stop loss seviyesi de kullanmıyorsanız o şirkette ekside pozisyonunuzu kapatamadan kalmak zorunda kalırsınız. Fakat bunu öngördüğünüzde daha büyük, ya ben bunu uzun vade tutsam da benim zaten işime gelir bir şirket dediğinizde yaptığınız trade'ler daha psikolojik olarak sizi rahat tutar. Demek ki bir, endeks korelasyonunu mutlaka devreye sokuyoruz. İki, mutlaka bir RR sistemi oluşturuyoruz ve bununla da ilgili bir Excel tutuyoruz. Örneğin ben Katıl Kademe 4'te biliyorsunuz, Katıl Kademe 4 üyeliklerinizi yaptığınızda üyelik butonuna geldiğinizde burada her gün 18.04, 17.04, 16.04, 15.04 gibi sabah katıl videolarında trade şirketlerimizi paylaşıyoruz. Tabi bunun yanında katılda canlı yayınlarımız, doğrudan katıl içerikleri de sizlerle birlikte oluyor. Konumuza döndüğümüzde biz RR sistem oluşturup bir Excel tuttuğumuzda o hafta içerisindeki getirilerimizi doğru şekilde takip edebilmiş oluyoruz. Buradaki RR mantığımızın şu Nispette olması gerekiyor. Bu Excel sonucuna göre biz haftada kaç işleme giriyoruz? Bu işlemlerin kaç tanesi karla, kaç tanesi zararla sonuçlanıyor? Karla sonuçlananların yüzde getirisi, zararla sonuçlananların yüzde getirisine baktığımızda bir RR sistemi oluşturabiliyoruz. Bizim sistemimiz, yani katıl kademe 4'te yaptığımız sistemde hemen hemen 1'e 3 oranını kullanıyoruz. Yani ne demek bu? %3'lük, ekranda gördüğünüz gibi %3'lük bir kar marjı beklentimiz oluyor hissede ve zarar marjı beklentimizde, yani stop olacağımız seviyeyi de %1'ler seviyesine koyuyoruz. Bu sayede 3 tane negatif işlem, 1 tane pozitif işlem yakalamış olsak, yani 4 girdiğimiz işlemden sadece bir tanesi hedefine ulaşmış, 3 tanesi stop olmuş olsa bile biz günü 0'a 0 çıkarmayı başarabiliyoruz. Buradaki RR sistem dengemiz bu şekilde. Zaten son bir hafta için kümülatif getirimizi Excel tablosunda da takip ediyorum katıl kademe 4 için ve burada da neleri optimize edip geliştirebileceğimizi takip etmek açısından. Geçtiğimiz hafta hemen hemen getirilerimiz %17 civarına ulaştı. Garantide %3,85, Türk Sigorta'da %6 ve Çimsa'da %8 aldık. Bunun yanı sıra Arçelik'le Mogan'da da gün içerisinde hedeflere gittik. Fakat zarara düştüğümüz, yani stop olduğumuz şirketlere baktığımızda da hemen hemen %6, %7,5 bandında da stop loss seviyelerimizin çalıştığını görüyoruz. Yani haftaya aslında %10 ile %11,5 arasında kümülatif bir getiriyle ortaya çıkartmış oluyoruz. Şimdi bunu iyileştirebilmek için, zarar marjlarımızı azaltıp RR sistemimizi daha doğru hareket ettirebilmek için neler yapmamız gerektiğini takip edeceğiz. Sizlere de trade ile ilgili verebileceğim en büyük tavsiyelerden bir tanesi mutlaka hafta pazartesi başladığında tüm işlemlerinizi not almanız, haftanın sonunda da o işlemlerden kaç tanesi pozitif, kaç tanesi negatif, negatif olanlar neden negatif, RR sisteminizi doğru mu kurmuşsunuz, bunların hepsini sorgulamanız çok önemli olacaktır. Üçüncü maddeye geldiğimizde mutlaka haber takibi yapmanız gerekiyor. Gün içerisinde ne kadar iyi VİOP baksanız, tahta baksanız, teknik göstergelere, zaman periyotları dahil baksanız da haber takipleri bütün piyasayı çok ciddi şekilde sarsıyor. Örneğin 350 baz puanlık bir faiz arttırımı oldu. Ne gördük burada? Sigortacılıkların ve faktoringlerin hızla hareketini görmüş olduk. İşte burası haber takibiyle tam olarak örtüşüyor. Verileri, faiz kararlarını, enflasyon kararlarını, global taraftaki satışları, lokal taraftaki satışları çok iyi şekilde değerlendirmeniz gerekiyor. Buradaki üçüncü sistemimiz haber takibi. Dördüncü sistemimiz ısrarla söylediğim gibi stop loss seviyesidir. Bir trader stop loss kullanmıyorsa zaten uzun vadede mutlaka zarar edecektir. Çünkü her işlemi gün içerisinde takip de edemez. Halbuki alış yaptıktan sonra kar al seviyesini de stop seviyesini de emir olarak girse ondan sonra piyasayı sürekli aktif olarak yine tabii ki takip eder ama en azından fiyat seviyelerini bu kadar takip etmesine gerek kalmaz. Çünkü işlemler otomatik olarak tetiklenir. Bu yüzden mutlaka bir hisseyi aldığınızda yüzde kaç zarar marjını göze alıyorsanız o fiyat seviyesindeki satış emrini girmeli, stop loss'unuzu kullanmalısınız. Beşinci maddemize baktığımızda ise burada da stratejinizi oluşturduktan sonra ona sabit kalma kısmı geliyor. Biliyorsunuz bizim yine Katıl Kademe 4'e özel bir profesyonel trade eğitim serimiz vardı. Bu eğitim serisi hemen hemen 60 videodan oluşuyor. Aynı zamanda ücretsiz bir 60 videoluk da teknik analiz eğitim serimiz var. Bunları izlediğinizde zaten kendiniz de trade stratejilerini oluşturabileceksiniz. Nelere bakmanız gerektiğini, hangi kombinasyonları kullanmanız gerektiğini öğreneceksiniz. Kendinize uygun backtestleri yapılmış bir strateji oluşturduktan sonra yapmanız gereken Kilit nokta, anahtar ona duygusuz bir şekilde bağlı kalmak ve sürekli istikrarlı şekilde onu korumak olmalıdır. Eğer sürekli olarak stratejinizi değiştiriyorsanız buradaki sorunun ortaya çıkışını göreceksiniz. En azından haftalık olarak o stratejiye bağlı kalıp haftanın sonunda o Excel'i takip ederek ve tabii ki bunu endekse de oranlayarak, çünkü şöyle bir durum var. Örneğin bizim bu hafta kümülatif getirilerimiz dediğim gibi %10'lar civarında olsun ama bu hafta borsanın ne kadar hareketli, hem Trump'ın söylemleriyle globalden satış yediği, hem faiz arttırımları serüveninin içerisinde olduğu oldukça gerilimli ve yatay aşağı bir serüvende bunu yapabilmişiz. O yüzden borsanın yukarıya doğru hareket ettiği, örneğin Şubat sonundaki bir trade istatistiğinizle bu haftaki trade istatistiğinizi tabii ki aynı kefede kıyaslamayacaksınız. Endekse oranla getirisine bakarak böyle bir Excel'i çıkartıp doğru stratejiye duygudan arındırılmış şekilde sabit kalmanız, duygudan arındırılmış şekilde bir robot edasıyla uygulamanız da buradaki son önemli maddemizdir diyorum. Videomuzun sonuna gelirken trade'de ve alsatta bunlara dikkat edip istikrarlı şekilde hareket ettiğinizde uzun vadede ciddi getiriler elde edebileceğinizi ifade etmem gerekiyor. Videomuzun sonuna geldik. Kanala abone olmayı, beğeni butonuna basmayı, yorum atmayı ve katıl kademe 4 üyeliklerinizi aktif hale getirmeyi unutmayın diyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Sağlıcakla kalın. Kendinize iyi bakın.